Canım sıkılıyor. Oradan dolayı bir anlık şey oldu. En son izledim de biliyor musunuz? Ee, sen bugün para harcadın değil mi Eray'ın yayından sonra? Eray'ın yayın değil lan, Jurox'un yayındaydım. Ee, moralim çok bozuldu. FIFA'yı sildim. <laughs> PES'e başlıyorum arkadaşlar. Valla çok kötü hissettim. Ee, Jurox'un para kurmadan ee, kurduğu kadroyla yenildim. Oyunda denge gelmiş. Oyunu oyunda denge yok arkadaşlar. Oyunda gerçekten yirmi K e, kek W diyebiliriz. Çünkü o kadar para harcayıp yemin ediyorum nasıl bir takım oldu ya. O Drogba'yı satmayacaktım. Drogba'yı satıp Mbappe aldım, tamam mı? Kolonya yanımda ya. Kolonya daha bitmedi, hiç yok. Ee, Mbappe'yi aldım. Takım bir şey yaptı böyle. Takım bir delirdi amına koyayım. Oynamıyor şimdi. Vallahi para mara vermiyorum ben de. Oynamıyorlar da, anlamadım. Nasıl olacak anlamadım. Bal ligine kadar düşeceğiz herhalde. Vallahi diyorum. Yeni kartlar geldi. He, Şinasi de diyor ki. Şinasi de diyor yeni diyor kartlardan açalım diyor. Onlar geldi bir Pele yapalım diyor. Dedim amına koyayım. Bu adam sikti attı beni. O Pele bu şey şu şey. Zaten dün de yendiler. <laughs> Amına koyacağım zaten o Şinasi'nin. Dedim dün nasıl kızdım ama. Futbolisti tebrik ettim ama dedim bu Şinasi ile Ege balonu dedim hala top koştursun orada dedim. Big Boss Life balonu da patladı arkadaşlar. <laughs> Şurası da diyor ki sen nasıl takım sahibisin amına koyayım diyor. <laughs> Bu bu benden e, takıma gelsin. Bu benden takıma gelsin. Herkes bir sakin olsun öncelikle. <laughs> Herkes bir sakin olsun arkadaşlar.
Yapıyoruz Futbolist ekibi. Şimdi savunmada başlayacak. Durum bu.
Yalnız oyunu şu an B'ye çeviriyorlar.
İfade edemem şu an halimi. Aklım başımda değil ama deli değilim. İfade edemem şu an halimi. Aklım başımda değil ama deli değilim. Sanki bağlamışlar iki elimi. Çok zor durumdayım, iyi değilim. Sanki bağlamışlar iki elimi. Çok zor durumdayım, iyi değilim.
Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibi, hiç tadım yok gene zehir gibi. Öyle doluyum ki nehir gibi.
Çok zor durumdayım, iyi değilim. Dört bir yandan kuşatılmış şehir gibiyim. Hiç tadım yok gene zehir gibiyim. Öyle doluyum ki nehir gibiyim. Çok zor durumdayım, iyi değilim.
Vallahi var ya. Ne işler ya, yemin ediyorum. İşte bu da e-sporun tatlılıkları. <laughs> Bu da işte. Bu da minik tatlılıklar yani, anladın mı da? <laughs> Bir takım makım olur ama bir şey diyeceğim. Yine benim belamı sikecekler ya. İyi izleyin bak. Niye bak akş- toplantıda şey konuşuyor. Kemal'in bu umursamamaz tavırlar. <laughs> Vallahi bak toplantıda bunlar konuşulacak. İyi izleyin. Yine fırça yiyeceğiz bak. Hasan abi.